Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kek ve pandispanya kullanmadan çok pratik bir şekilde hazırladığım pasta tarifim var. Öncelikle pastacı kremamızı hazırlayalım. Pastacı kreması için tenceremin içerisine 4 yemek kaşığı dolusu un, 3 yemek kaşığı dolusu buğday veya mısır nişastası ve 1 su bardağı şekerimizi içerisine ekleyelim. Kuru malzemelerimizi iyice karıştıralım. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra içerisine 1 litre sütümü ilave ediyorum. İçerisine 1 adet yumurta sarımı da ekliyorum ve iyice karıştırmaya başlıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum. Sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Kaynamaya başladı. İçerisine bir paket şekerli vanilyamı ekliyorum. Eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Pastacı kremamı bir kenara alıp soğumasını bekliyorum. İyice soğutmamız gerekiyor. Pastamın alt kısmını yapmak için milföy hamuru kullandım. 4 adet milföy hamurumu yumuşattıktan sonra elimle bu şekilde yoğurdum ve beze haline getirdim. Tezgahıma bir miktar un serptim. Hazırlamış olduğum hamurumu tezgahımın üzerine aldım ve merdane ile kalıbımın büyüklüğünce açtım. Sizler de kullanacağınız kalıba göre büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bu pastayı yaparken 26 santimlik bir kalıp kullandım. Hamurumu da kalıbımın alt tepsisine göre ayarladım. Fazla kalan kısımlarını bu şekilde kesip aldım.
Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine milföy hamurumu aldım. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımda yaklaşık 15-20 dakika kadar pişirdim. Pastamın alt kısmını hazırladım. Şimdi üst kısmına geçelim. 2 tane milföy hamurunu bu şekilde birleştirdim. Diğer hamurumdan kalan parçaları da içerisine ekleyerek beze haline getirdim. Tezgahımın üzerine un serptim ve bu şekilde hamurumu merdane ile açtım. Yine aynı kalıbımın alt tepsisi boyutunda hamurumu açıyorum. Bu milföy hamurlarımı üzerine koyacağım için bu şekilde parçalara ayırıyorum. Üzerlerine su sürüyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine bütün parçaları ayrı olacak şekilde koyuyorum. Aynı şekilde önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımda yaklaşık 15-20 dakika içerisinde bu milföy hamurlarımı da pişiriyorum. Kremamı iyice soğuttum. İçerisine bir paket krem şantimi ekliyorum ve iyice çırpıyorum. İlk pişirmiş olduğum milföy hamurumu kalıbımın içerisine alıyorum. Hazırlamış olduğum pastacı kremamı orta kısmına boşaltıyorum. Tamamını bu kısmına boşalttım.
Üzerini güzelce spatula ile düzeltiyorum. Parçalara ayırıp pişirmiş olduğum milföy hamurlarımı üzerine bu şekilde döşüyorum. Pastamı hazırladım. Buzdolabıma koyuyorum ve en az 1 saat kadar bekletiyorum. Eğer vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Pastamı dolabımdan çıkardıktan sonra etrafındaki kalıbı çıkartıyorum ve kenarlarına akan kremaları spatula ile düzeltiyorum. Üzerini süslemek için pudra şekeri kullandım. Bu şekilde pudra şekerimi üzerine serpiyorum. Eğer evinizde milföy hamuru varsa sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yapımı oldukça pratik bir pasta. Görüntü açısından harika bir pasta diyebilirim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Tariflerimi Instagram sayfamda da aktif olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Bizleri oradan takip edip destekleyebilirsiniz. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun.